Donald Trump başkanlık seçimleri öncesinde resmen kripto parayla bağış toplamaya başladı. Bu adam değil miydi Bitcoin para değil diyen? Nereden nereye, değil mi? ABD başkanı olduğu dönemle ABD başkanı olacağı dönem arasında Bitcoin'e karşı çok büyük bir yaklaşım farkı var Trump'ın. Ne o? Karışık mı oldu cümle? O zaman çaylar kahveler koyulsun, anlatmaya başlıyorum.
Bitcoin, it just seems like a scam.
Tarih 12 Temmuz 2019. Bir Bitcoin 11.000 dolar civarında bir değere sahip. Herkesin Bitcoin hakkında bir fikrinin olduğu ama kimsenin de tam olarak tanımlayamadığı dönemler. Daha pandemi gelmemiş, ATH yapılmamış, sizin anlayacağınız dutluk zamanı. İşte tam böyle bir dönemde ABD Başkanı Donald Trump kripto paralar hakkında ilk kez konuşuyor ve bir tweetle ortalığı karıştırıyordu. Para olmayan, değeri son derece değişken ve yoktan var olan Bitcoin ve diğer kripto para birimlerinin hayranı değilim. Her konunun uzmanı Trump şöyle devam ediyor. Bizim ABD'de tek gerçek para birimimiz vardır ve o hiç olmadığı kadar güçlüdür. Hem güvenilir hem de emniyetlidir. O dünyanın her yerinde açık ara en baskın para birimidir ve her zaman öyle olmaya devam edecektir. Bu para biriminin ismi de Amerikan dolarıdır. Sadece ABD başkanı değil, bir milyarder olarak, bir emlak kralı olarak, Twitter'da milyonlarca takipçisi olan bir kullanıcı olarak da fikir belirtiyordu Trump. Çok ciddi bir etki alanına sahipti kısacası. Yoksa bu Bitcoin'in sonu mu olacaktı? Elbette hayır. Zaten bu yüzden ortaya çıkmadı mı Bitcoin? Sınırsız dolar basmaya tekeline bir isyan değil miydi? Trump da bunun farkında olduğu için Bitcoin'i eleştirirken doları koyuyordu karşısına. Ama o dönem rüzgar öyle esiyordu canım, ne yapsın? Tarih 20 Ocak 2021. Donald Trump başkanlık seçimlerinde Biden'a kaybedince görevinden ayrılıyordu. Bir Bitcoin 35.800 dolar civarında bir değere sahipti ve çok değil birkaç ay içerisinde iki kez üst üste ATH yapacaktı. Tarih 16 Aralık 2022. Donald Trump kendine has üslubuyla Amerika'nın bir süper kahramana ihtiyacı var diyerek 45.000 parçalık bir NFT koleksiyonu çıkardı. Bu sayı kaybettiği başkanlık koltuğuna bir göndermeydi. Zira kendisi 45. ABD başkanıydı. Donald Trump Digital Trading Card adlı koleksiyon 12 saat içinde tükendi ama Trump'ın kripto aşkı tükenmedi. Tarih 19 Nisan 2023. Donald Trump NFT koleksiyonunun ikinci serisini çıkardı.
İlk seriden farklı olarak ikinci seride 47 bin NFT bulunuyordu. Bu sayı onun Beyaz Saray'a 47. başkan olarak geri dönme isteğine bir gönderme olarak yorumlandı. Her iki NFT koleksiyonu da Polygon ağında yayınlanmıştı. Trump yavaş yavaş blockchain camiasına ve başkanlık yarışına ısınıyordu. Tarih 11 Ağustos 2023. Meğer Donald Trump kriptolara çoktan ısınmış da yeni haberimiz oluyormuş. Trump'ın kamuoyunu aydınlatmak amacıyla paylaştığı 2023 OGE mali açıklama belgelerine göre değeri 250 bin dolarla 500 bin dolar arasında olan kripto para cüzdanı slash Ethereum olarak isimlendirilmiş bir varlığa sahipti. Bunu haberleştiren Forbes, ilgili kripto para cüzdanının bir NFT koleksiyonuyla bağlantılı gözüktüğüne de dikkat çekti. Tarih 28 Aralık 2023. Donald Trump NFT'lerle elde ettiği telif haklarını 2.4 milyon dolar değerindeki 1075 adet Ether satışıyla dönüştürdü. Belli ki kriptolara olan aşinalığı had safhada devam ediyordu eski başkanın. Tarih 11 Mart 2024. Donald Trump CNBC'nin Squawk Box programına röportaj verdi. Tekrar başkan seçilirse Bitcoin ve diğer kripto para birimlerine herhangi bir baskı yapmayacağını söyledi. Aksine mal ve hizmet ödemeleri için Bitcoin'le ödeme yapılmasına izin vermeyi planladığını belirtti. Programda şimdiye kadar Bitcoin satın alıp almadığı da soruldu. Trump şimdiye kadar Bitcoin almadım dedi ama inanmak zor. Yarın öbür gün Forbes'ta falan okuyabilirsiniz yani Trump'ın Bitcoin'i varmış diye. Bitmedi. Vites artırmaya devam ediyordu yaşlı kurt. Mayıs ayının başında mevcut başkan Joe Biden, bankaların kripto para saklama hizmeti vermelerini sağlayacak yasa tasarısını veto edeceğini açıklayarak bir kez daha kripto paraların karşısında olduğunun sinyalini verdi. Bu fırsatı kaçırmayan Donald Trump ateş püskürdü. Biden'ın kripto paranın ne olduğunu bile bilmediğini söyledi. Sen biliyordun ama sen de yanlış biliyordun. Para değil diyordun, dolandırıcılık diyordun. Neyse, Trump ayrıca eğer kriptodan yanaysanız Trump'a oy verseniz iyi edersiniz diyerek o gün açık açık kripto üzerinden oy istemeye başladı. Tarih 21 Mayıs 2024. Donald Trump başkanlık seçimleri öncesinde kripto parayla bağış toplamaya başladığını açıkladı. Böylece Trump, ABD'de kripto para cinsinden bağış kabul eden ilk büyük parti adayı oldu. Donald Trump başkanlık kampanyasında Bitcoin, Ethereum, Shiba Inu, Ripple, Solana, USDC, Dogecoin ve OX kabul edecek. Kripto paralara karşıtlığıyla bilinen Demokrat Partili Senatör Elizabeth Warren daha önce anti-kripto ordusu kuracağını açıklamıştı. Kendi sitesinde yer alan bilgilere göre Trump buna karşı kripto ordusu kurmaya çalışacakmış. Ne demiş Süleyman Demirel? Siyasette dün dündür, bugün bugündür.
Başkanlık döneminde kripto karşıtı olan Trump, 2020'deki başkanlık seçimini kaybedince konuyu hemen kavradı. Bir sonraki seçim 4 yıl sonraydı ve videonun başından beri anlattıklarımı 4 yıla yayarak hayata geçirdi. Geldiğimiz noktada kriptoların amansız savunucusu bir Donald Trump var karşımızda. Kasım ayındaki seçimlere kadar kim bilir daha neler neler göreceğiz. Şimdi bu anlattıklarıma bir de Bitcoin tarafından bakın. Ya da Mahatma Gandhi'nin sözüyle kapatalım, zaten her şey anlaşılacak. Önce seni görmezden gelirler. Sonra seninle alay ederler. Daha sonra seninle savaşırlar ve sonra sen kazanırsın. Hoşça kalın.